Çok güzel ifade ettiniz. Yani bu birkaç aylık, hatta birkaç yıllık e, çabayla tamamen sarılabilecek bir yara değil. Yardım planlamalarını yaparken sürekliliğine çok dikkat etmek lazım. Yani bir, bir defa yaptım, efendim borcumu, vazifemi yerine getirdim şeklinde düşünmemek lazım. Yardımlarımızı aylara, yıllara sari bir şekilde planlamak gerekir.
Az olsun ama devamlı olsun.
Evet, devamlı olsun. Özellikle o bölgede en acil ihtiyaç kalıcı barınma merkezleri. İşte yağmurla beraber, yağmurla beraber şey oluyor biliyorsunuz.
Konteyner gibi. Aha. Çadırlarda zor
Çadırlarda sıkıntılar oluyor. Konteyner, hemen arkasından da kalıcı konutlar. Ee, hayır sahibi kardeşlerimizin zekatlarını bile bu konutlara çevirebileceklerini, yani zekatlarıyla konut yaptırabileceklerini ve bunun da tabii söyleyebiliriz ve Din İşleri Yüksek Kurulumuz fetvayı yayınladı zaten.
söyleyebiliriz.
E, muhtaçlara, ihtiyaç sahiplerine alabilecek e, durumda olan afetzede, depremzede kardeşlerimize e, zekatımızdan ev bile yaptırabilecek durumdayız. Bunun için vakfımızın hesapları da e, ben içerisinde olduğum için söylüyorum. Zekat hesabı e, bizim e, vakıf e, çalışmasında, çalışmalarında kutsal bir emanet olarak değerlendirilir ve bir kuruşuna başka bir amaçla dokunulmaz hamdolsun. Dolayısıyla güvenle kardeşlerimiz mesela zekatlarını sadece Ramazan'da bir defa verme e, uygulamasının yerine yıllara yayma, hatta önümüzdeki yılların zekatlarına mahsup edecek şekilde şimdi onların zekatını verme imkanları varsa seçenekleri vardır. Bu seçenekleri de değerlendirip deprem bölgesindeki yaraların sarılmasını hızlandırmak, acıların hafifletmesini sağlamak mümkündür.